Gel gök kristal, el şantan mayon, miştal.
Gel gök kristal, el şantan mayon, miştal per mayon.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün ne yapıyoruz? Uzun bir aradan sonra bugün efsane videoyla karşınızdayım. Dünya rekoru kıran insanları izleyeceğiz. Hadi şimdi videomuza başlayalım. 10 inanılmaz dünya rekoru var arkadaşlar. Hep beraber izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak. Evet arkadaşlar, ilk dünya rekoru adamın derisi bakın görüyorsunuz. Şu şekilde çok ileriye geliyor. Yani çok esnek bir deri. Bakın. Buraya kestiriyormuş galiba. Bir şeyler yapıyormuş. 9. Bakalım. Evet, bunu anlayamadım. Ha, kule dikiyorlar arkadaşlar. Çok büyük bir kule dikmişler. Yıkılmadı ve dünya rekoru kırdılar. Bu ne? Şöyle yapsak. Ha, şöyle daha iyi. Bu ne abi? Oo. Abi adam 4 kişi, 4 motor abi bir insana bağlıyorlar ve hala sapasağlam duruyor. Helal olsun valla. Gerçekten efsaneydi ya. Ha? <laughs> Abi adam kafasıyla kırıyor şeyleri ya. Tuvalet şeysine. Küveti. 6. Ah! Adamın tırnaklar şöyle arkadaşlar. 2 metre tırnağı var. Dünyanın en uzun tırnaklı insanı olarak Guinness Rekorlar kitabına girmiş galiba. Böyle tırnak olur mu hocam? Kusak mı? Abi böyle tırnak olmaz ki ama. Evet arkadaşlar, 5. bölüm 5. ile devam ediyoruz. Evet, bir dünya rekoru daha mı geliyor? Sakallı hocam. Sakallı hocam ne yapıyorsun abi?
Adam sakalıyla şeyi kaldırıyor ya. Arabayı falan. Of, arabayı nasıl çekiyorsun abi? <laughs> Bu çok güzel değil mi arkadaşlar? Ama hepsi sarsılıyor ya. Çok kötü olurdur. Uf. Ve hepsi beraber bir dünya rekoruna imza atıyorlar. O hala devam ediyor. Tüm oradaki binadaki herkes herhalde yatağa yattı herhalde. Yani şu şekilde durdu. Bir diğer dünya rekoru nereden geliyor acaba? Uf. Unla kapattı. Hiç görmüyor. Evet, ne yapmıyor? Hayır. Abi adamın dibinde kırıyor lan. Kafaya gelse var ya parçalar. Üf. Çok kötü. Ne yapıyor? Kafasıyla arabayı kaldırıyor. Ciddi mi ya? Abi adam kafasıyla arabayı kaldırıyor ciddi. O da efsane bir şeydi yalnız. Kafasıyla araba nasıl kaldırır insan ya? Bu neymiş? Son dünya rekoru geliyor. Bakalım. Oo. 10 kişi bir yemek pişiriyor. O da güzel. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Efsane bir video olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Sizler de böyle düşünüyorsanız beğeni, abone ol. Bir de yorum atın. Hadi bakalım. Gerçekten güzel videoydu. Abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hangi tarz videolar çekerim onu da belirtin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.